Avrupa'da zor günler.
Ha? Hyuga!
Hyuga bekle. Tsubasa şu anda...
Evet biliyorum ve bu yüzden buradayım. Onunla mutlaka konuşmalıyım. Söylemem gereken çok önemli bir şey var.
Hyuga!
Hyuga!
Doktor, Tsubasa'nın durumu nasıl?
Omzundan ve bacağından büyük ağrılar içinde. Bunlar da ateşinin çıkmasına neden olmuş. Üstüne bir de yorgunluk eklenince...
Ben Tsubasa'nın yarın oynayıp oynamayacağını bilmek istiyorum. Bu benim için çok önemli.
Ne diyorsun?
Hyuga, tek düşünebildiğin bu mu yani? Tsubasa acılar için mi?
Ben üç seneden beri seni nasıl yenebilirim diye düşünmeden edemiyorum. Şimdi kaplan şutuna sahibim ve yarın oynayabileceğim. Duyuyor musun?
Kadroya girdin mi?
Ha? Sana neler oldu Tsubasa? Öyle bırakacak mısın? Sakatlık seni engelledi mi?
Hyuga, onu artık rahat bırak lütfen. Tsubasa çok hasta, görmüyor musun? Bütün rekabete rağmen arkadaşı olduğunu sanmıştım. Şimdi git buradan, beni duydun mu?
İyi dinle. Futbol bir mücadele oyunudur, tamam mı? Ben kazanmak için çok şey vermeye hazırım. Kalk hadi Tsubasa, kalk! Hadi kalk ayağa!
Kojiro, bak seni uyarıyorum.
Çık git buradan. Hadi.
Kesin, aklınız başınızda mı sizin ha?
Yeter artık.
Sessiz olun. Nerede olduğunuzu unuttunuz sanırım. Ben elimden gelen her şeyi yaptım. Tsubasa'nın oynayıp oynamayacağı ateşine bağlı. Eğer ateşi düşerse sorun yok ama düşmezse birkaç gün daha hastanede kalması gerek. Eğer ateşi düşmezse Tsubasa'nın finalde oynaması mümkün görünmüyor. Bu Tsubasa'nın tek başına vermesi gereken bir savaş çocuklar.
Tsubasa.
Endişelenmene gerek yok Sanae. Tsubasa bu kadar kolay pes etmeyecek.
Dayan lütfen Tsubasa. Lütfen.
Tsubasa.
Karl, Karl Heinz Schneider.
Ne? Karl Heinz Schneider mi dedi?
Olamaz. Tsubasa sayıklıyor.
Büyük bir ihtimalle üç yıl önce Avrupa'da oynadığımız maçları hatırlıyor olmalı.
O da rüyasında sadece futbol görüyor. Bu kadar hasta olmasına rağmen aklı hep futbolda.
Nankatsu altıncı Gençler Şampiyonası'nı kazandıktan sonra özel bir Japon gençler takımı oluşturuldu. Ve bu takımla Avrupa'ya gittik.
Tsubasa!
Tsubasa! Misaki! Çocuklar! <laughs>
Uzun zamandır görüşmemiştik.
Hı hı. Merhaba Matsuyama. Size de merhaba.
Nasıl gidiyor bakalım Tsubasa?
Tsubasa.
<laughs>
Biz çok iyi bir takım olduk. Ne Avrupa'dakilerden ne de Brezilya'dan hiç korkmaya gerek yok. Hepsine futbolun ne olduğunu göstereceğiz çocuklar.
Sen takıma nasıl girdin Ishizaki?
Gerçekten sen de mi takımdasın? Buna inanamıyorum.
Elbette takımdayım. Misugi sakatlandığı ve gelemediği için akıllıca bir seçim yaptılar ve beni onun yerine aldılar. Bu durumda sizler de mutlu olmalısınız. Çünkü artık savunmamız çok daha sağlam olacak sayemde.
Neyse, demek ki artık bizim takımda da çenesi düşük biri var.
Sizi geçirmek için geldiğimi düşündünüz, öyle değil mi?
Kesin olan tek bir şey var. Ishizaki neşe kaynağımız olacak. Haksız mıyım?
Doğru. Şimdiden eğlenmeye başladık bile.
Evet doğru.
Ha, sizi anlamıyorum Misaki. Ben çok ciddi bir oyuncuyum. Ne eğlencesi.
iki yüz on yedi numaralı Paris uçağının yolcuları lütfen beş numaralı perona yönelsin. iki yüz on yedi numaralı Paris uçağının yolcuları lütfen beş numaralı perona yönelsin.
Bu bizim uçağımız. Hadi gidelim artık.
Tsubasa, duyduğuma göre takım kaptanı olmuşsun.
Tebrik ederim Tsubasa.
Teşekkür ederim, çok naziksiniz. Bu arada geçmiş olsun. Ha?
Misugi, senin yerini onurumla koruyacağım. Yeter ki sen iyileş dostum.
Hı hı. Ishizaki, Avrupa'da beni iyi temsil et, olur mu?
Bana güvenebilirsin.
Gören de yedek olarak değil de kaptan olarak takıma alındı sanacak.
Ha, sen de takımın diğer komik oyuncusu musun?
Tsubasa, kendine dikkat et, olur mu? Sana iyi yolculuklar oğlum.
Hı hı. Çok teşekkür ederim.
Görüşürüz Tsubasa. Seninle gelmeyi çok isterdim. Sakın Avrupalı gençlerle fazla samimi olma Tsubasa.
Aa, Sanae lütfen. Aa.
Bak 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 bak.
Tekniklerini bize de öğret Tsubasa.
<laughs> Yapmayın çocuklar. Hadi gidelim artık.
Bulut ve denizden başka hiçbir şey yok. İlk başta güzeldi ama artık sıkılmaya başladım yani. Sürekli yemek yiyorsun Nakanishi.
Bak, can boğazdan gelir, tamam mı? Osaka'da çok güzel yemekler yerdim ama Fransız mutfağını da çok merak ediyorum. Sen de merak ediyor musun Ishizaki, söyle.
Ha, dur bir dakika, dur kafam karıştı. Fransa'ya futbol oynamaya mı, yemek yemeye mi gidiyoruz? Hangisi?
Herhalde biz ikimiz sadece yemeğe gidiyoruz. Çünkü bence bizim oynama ihtimalimiz sıfır gibi görünüyor.
Tıkınacağım diye sevinmesene.
Sanırım biraz sıkıldınız çocuklar. Sizi nasıl eğlendireceğimi ben iyi biliyorum. Sizin için çok ilginç bir şeyim var. Size Avrupa'daki maçlardan oluşan bir video izlettireceğim.
Aa.
Aa, teşekkür ederim. Bakın çocuklar, bizim dışımızda turnuvada mücadele edecek tam yedi takım daha var. Hazırlık maçları çoktan başladı. Avrupa'da çok ciddi ve güçlü takımlar olduğunu asla unutmamanız gerekiyor. İşte bu oyuncuya çok dikkat etmeniz lazım. Adı Karl Heinz Schneider ve kendisi Alman takımının kaptanı. Avrupa'da çok iyi tanınan bir oyuncu. Herkes ona Genç Kaiser diyor.
Kaiser mi? Bu da ne demek?
Şey, galiba bu kral gibi bir şey.
Ah, bence fazla abartmışlar.
Abartılı falan değil. Hiçbir fikriniz yok.
Wakabayashi.
Onu futbol dergilerinden tanıyorum. Ama o gerçekten mükemmel bir futbolcu. Söylenenlere göre Tsubasa'nın esnekliğine ve Kojiro'nun gücüne sahipmiş. Avrupa'da o bir futbol yıldızı. Bizde onunla kıyaslanabilecek kimse yok.
Ne? Tsubasa ve benim karışımım mı?
Ha?
Kojiro'nun gücü ve Tsubasa'nın esnekliği mi?
Evet, bu doğru. Bacak hareketleri mükemmel. Ve şut gücü de inanılmaz. Formda olduğunda onu durdurabilmek gerçekten çok zor.
Bu inanılmaz. O gerçekten de bizimle yaşıt mı?
O gerçekten çok iyi. Ama hepsi bu kadar sanmayın. Alman takımı dışında İngiliz ve Fransız takımları da bir o kadar güçlü.
Japonya'dan kendimizden çok emin ayrıldık ama Avrupa'da varlık gösteremeyecekmişiz gibi görünüyor, değil mi Tsubasa?
Bekle bakalım Ishizaki. Daha hiçbir şey belli değil.
Daha uçaktayken pes etmemiz hiç de hoş olmaz arkadaşlar. Sonuçta biz Japonya'yı temsil ediyoruz.
Karl Heinz Schneider.
Herkes dışarı baksın, Avrupa'dayız.
Aha.
Sayın yolcular, birazdan Paris Havaalanı'na iniş yapacağız. Lütfen yerlerinize oturun ve kemerlerinizi bağlayın.
Sizi Bay Thomas Müller'le tanıştırmak istiyorum. Bay Müller, profesyonel Alman takımları için genç yetenekleri araştırıyor ve Avrupa'da bize eşlik edecek.
Avrupa'ya hoş geldiniz.
Ve bu hanım da Bayan Rika Osawa. Kendisi de bize eşlik edecek. Bayan Osawa Avrupa'da büyüdüğü için birçok dili biliyor. Babası Paris'teki Japon elçiliğinde çalışıyor. Burada olduğumuz sürece insanlarla anlaşırken yardımcı olacak.
Hoş geldiniz. Tanıştığımıza memnun oldum.
Bizler de memnun olduk.
Sanırım sen Tsubasa Ozora olmalısın.
Aha.
Japon gazetelerinden senin hakkında çok şey okudum. Ben de babam gibi futbolu çok severim. Seni de babamla birlikte yakından takip ediyoruz. Nihayet tanışabildiğimiz için çok mutluyum.
Harika.
Rika, beni de tanıştırsana.
Aa, tanıştırayım elbette. Bu Pierre. Kendisi Fransız takımının kaptanı.
Fransa'ya hoş geldin Tsubasa. Rika'dan senin hakkında çok şey duydum. Japon takımıyla karşılaşmak için sabırsızlanıyorum. Eminim ilginç bir karşılaşma olacaktır.
Teşekkür ederim. Tanıştığımıza ben de memnun oldum.
Otele yerlerine şehir turu yapacağız. Pierre bizim rehberimiz olacak. Öyle değil mi Pierre?
Nasıl yani, rehber mi? Bu meşhur zafer anıtı. Bu da Eyfel Kulesi. Şimdi sizlere hoşunuza gideceğini tahmin ettiğim bir şey göstereceğim. Bu yüzden inin bakalım.
Ha?
Birazcık yürümemiz gerekecek.
Ah, bakın arkadaşlar, futbol oynuyorlar.
Hayır olamaz. Bunlar...
Doğru tahmin ettin. Bunların hepsi turnuvada oynamak için seçilen takımlar. Hepsi özel oyuncular tabii ki.
Ama nedense Karl-Heinz Schneider görünürde yok. O takımda antrenmana çıkmıyor mu yoksa?
O başka bir seviyede. Onun maçlardan önce çılgınca çalışmasına ve yorulmasına bence hiç gerek yok.
Kondisyonu harika olmalı.
Tsubasa, Taro şu tarafa bakın.
Ha?
Ha?
Ha, inanılmaz.
Bu İngiliz takımı.
Bu gördüğünüz iri yarı oyuncu Steve. Kendisi İngiliz takımının kaptanıdır. Evet, hem kaptan hem de çok iyi bir oyuncu.
Profesyonel bir takım kadar güçlüler.
Bizimle yaşıt olmaları inanılmaz bir durum.
İyi antrenmandı. Ah, merhaba Pierre.
Japon takımının oyuncuları ve kaptanları Tsubasa.
Merhaba, tanıştığımıza memnun oldum Steve.
Ben de öyle.
Aa, aa,
<laughs> Siz şimdi o kadar uzaktan Avrupa'ya yenilmek için mi geldiniz yani? Japonya'da rahat değil miydiniz? Ne diye o kadar yolu teptiniz ki anlamadım.
Orada dur bakalım. Sıkıntı mı çıkarmak istiyorsun?
Ne?
Hyuga yapma.
Hyuga.
Tamam, meydan okumanı kabul ediyorum.
Gel bakalım Steve.
Hyuga.
Dur biraz Hyuga. Senin rakibin ben olacağım Steve. Bakalım buna ne diyeceksin? Benim adım Genzo Wakabayashi. Tamam mı? Sence bana gol atabilir misin? Hadi bakalım Steve. Bunu dene ve ne kadar güçlüyüz öğren.
Bu çocuk oyuncağı. <laughs>
Wakabayashi.
Korkmanıza hiç gerek yok. Gol atamayacak. Ona karşı sizi mahcup etmemek için elimden gelen her şeyi yapacağım.
Bu özel bir şut. Bu şutu İngiltere'de öğrendim. Şimdi sıkı dur bakalım kalende. Aa, işte! Aa! Aa!
Bekle Steve.
Aa!
Schneider!
Ha? Ne?
Neden araya girdin Schneider?
Yaptığınızı saçma bulmasaydım bölmezdim. Size bir şey getirdim.
E, peki neymiş o?
Grup maçları belli oldu. Çizelgeyi getirmiştim. A grubunun ilk maçı Japonya-İngiltere karşılaşması olacak.
Ne?
Demek İngiltere'ye karşı oynayacağız.
Merhaba Tsubasa, gelmenize sevindim. Siz A grubundasınız, biz B grubunda. Fakat eminim önünde sonunda karşı karşıya geleceğiz. Şimdiden sen ve takımına karşı oynamak için sabırsızlanıyorum.
Evet, ben de öyle. Bakalım ne olacak.
Benim takımım da A grubunda. Onlarla karşılaşabilmek için hem İngiltere hem de Fransa'yı geçmeniz gerekiyor.
Hadi gidelim Haro.
Demek ünlü Alman forvet Karl-Heinz Schneider bu.
Finalde rakibinin Japonya veya Fransa değil İngiltere olacağını çok yakında anlayacak. Ve ona final maçında sahayı dar edeceğim.
Neden şimdi Avrupa'yı hatırlıyor? Anlamadım doğrusu.
Ishizaki, neler hissettiğini çok iyi anlıyorum.
Misugi.
Matsuyama'dan Tsubasa'nın hasta olduğunu öğrendik.
Merhaba Yayoi.
Merhaba.
Ben de hastanede hastalığımla savaşırken durum pek farklı değildi çocuklar. Sürekli rüyamda futbol oynadığım zamanları görüyordum. Bu yüzden Tsubasa'yı gerçekten çok iyi anlıyorum çocuklar.
Misugi.
Evet, ateş yüzünden. Şu an Tsubasa bununla savaşıyor. Ama galip çıkacağından çok eminim. Hastalığını yenmek için insanın böyle düşüncelere her zaman ihtiyacı var. Bunu hasta yatağımdayken ben de yaşadım ve gerçekten bunu çok iyi anlıyorum.
Misugi.
Söylesene Hyuga. Sen de Avrupa'daki zor zamanlarımızı hatırlıyor musun? Bazen düşünmeden edemiyorum.
Japon futbol takımı ilk kez uluslararası bir gençlik turnuvasında yer alıyor. Burada neler yapacakları herkes tarafından çok merak ediliyor. Bu Japon genç takımının Avrupa'daki üst düzey takımlara karşı da vereceği ilk sınav oluyor.
Dinleyin çocuklar. Dostluk maçı yapmıyoruz. Buraya eğlenmeye de gelmedik. Rakip ne kadar güçlü olursa olsun kazanmak zorundayız. Umarım işin ciddiyetinin farkındasınızdır. Burada Japonya'yı ilk defa temsil ediyoruz. Lütfen bunu unutmayın.
Evet. Japonya'nın dünya şampiyonu olması için bu ilk adım. Burada iyi olmalıyız ki devamını getirelim.
Dinleyin çocuklar. Karl-Heinz Schneider inanılmaz işler yapıyor.
Ha?
Maçın henüz beşinci dakikasında Alman milli takımı kaptanı üç gol birden atarak hat-trick yapmayı başardı. Almanya Portekiz karşısında bariz üstün durumda. Rakiplerini sahadan adeta sildiler.
İlk beş dakikada hat-trick mi yaptı? Demek doğruymuş. Schneider çok iyi bir oyuncu.
Unutmayın. İlk işimiz İngiltere'yi yenmek olacak. Bunu aklınızdan çıkarmayın.
Hı hı.
Herkes hazır mı?
Evet.
Başlangıç vuruşunu Japonya kullanacak. Çok iyi oyunculara sahip bir takım. Tsubasa, Misaki, Wakabayashi ve Hyuga önde gelen isimler. Elbette Tachibana kardeşleri de unutmamak gerek. Her ne kadar kazanma ihtimalleri düşük gibi görünse de onları asla küçümsememek gerekiyor. Neler olacağını hep birlikte göreceğiz.
Şimdi beni dinleyin. En az yirmi gol atmayı düşünüyoruz. Belki de daha fazla olur bilemiyorum. Ama yirmi tane mutlaka atacağız. Göreceksiniz.
Ha?
Kendini bilmez ukala daha maç bile başlamadan zafer işareti yapıyor.
Sakin ol. Bu işaretin anlamı yirmi gol atacağım demek.
E, yirmi mi dedin?
Anlamadım.
Kalede ben olduğum sürece gol atamayacaksın. Ne pahasına olursa olsun turnuva boyunca kalemi gole kapatacağım.
Önce sizi yenip gruptan çıkacağız. Sonra sıra Schneider'e gelecek.
Ve işte başlama düdüğü geldi.
Hadi Misaki, başlıyoruz.
Tamam Tsubasa.
Gelin bakalım.